Merhaba arkadaşlar. Burası Kültür Park. Elazığ'da bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Harika bir yer. Müthiş, olağanüstü. Bakın. Yemyeşil. Oo, süper. Görüyorsunuz Elazığ yazısını. Görüyorsunuz muhteşem bak Türk bayrağını. Şöylesi bura, bura teras gibi balkon suyun üzerinde. Çok güzel bir yer. Köprüler, gezinti yerleri, mesire alanları, harika yerler var burada. Çok güzel dizayn edilmiş. Elazığ Belediyesi Kültür Park yazıyor orada da. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgilerimle.